Hayye ecib. Cevap ver. Kaç çeşit zamir vardır? Farkları nelerdir? Arapçada üç çeşit zamir vardır. Ayrı yani özneyi gösteren zamirler, ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi. Bitişik zamirler, fiile, isme veya harfe bitişik yazılan beni, bana veya benim gibi zamirler fiile bitişebilir, isme bitişebilir veya harfe bitişebilir. İsme bitişirse aitlik zamir olur. Benim, senin, onun derken. Üçüncüsü de gizli zamirler. Yazımda görünmezler ama fiilin çekiminden hangi şahıs olduğunu anlarız. Ketebe dediğimizde yazdı. Kim yazdı? Burada gizli bir o var. Uktub dediğimizde yaz. Kim yazsın? Karşımızdakine emir olduğu için sen. Orada da gizli bir ente var. Mezit fiil ne demektir? Mezit fiil, ilaveli fiil demektir. Kök harfi üç veya dört harfli fiillere bir, iki veya üç harf eklenerek elde ettiğimiz yeni fiil ölçülere e, mezit fiil, ilaveli fiil diyoruz. İf'al babı fiilin anlamına nasıl bir etki yapar? İf'al babı geçişsiz fiili geçişli yapar. İsimleri fiil yapmak için kullanılır. Zaman ve mekana giriş anlatmak için kullanırız. Tef'il babı fiilin anlamına nasıl bir etki yapar? Tef'il babı aşırılık ölçüsüdür. Bir şeyin çok yapıldığını anlatmak için kullanırız. Geçişsiz fiilleri geçişli yapar. Güldü yerine güldürdü gibi. Ettirgen yapar. Bildi, öğretti gibi. Mufaale babı fiilin anlamına nasıl bir etki yapar? Mufaale babı işteşlik yani aynı işi karşılıklı yapma ölçüsüdür. Bir de failin gayretini gösterir. Güreşmek gibi.